Huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!
Sönmeden yurdumun üstünde tütene son ocak.
Bir ayağı da Balkanlarda bulunan Osmanlı Devleti'nin bağrına bundan 93 yıl önce bir hançer dayanmıştı. Dünya tarihini derinden etkileyen, bağımsızlık uğruna kanını oluk oluk akıtan, bu uğurda her türlü fedakarlığa seve seve katlanan milletimiz o hançerin acısıyla inliyordu. Anadolu insanına önderlik edecek bir kahraman gerekti. Bu işi kim yapacaktı?
Biz gençlere bayram olarak hediye edilmiştir. Bugün atamızı anıyoruz, atamıza bağlılık yemini ediyor. Bugünü Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Saygıdeğer Uşaklılar, tarih bir ulusun kanını, hakkını, varlığını hiçbir zaman inkar edemez diyen ve bir büyük mücadeleye girişen Atatürk, Türk halkıyla birlikte Kurtuluş Savaşı destanımızı gerçekleştirmiştir. Kurtuluş mücadelesini Samsun'dan başlatmış, bu mücadeleyi Amasya, Sivas, Erzurum, Ankara yollarında örgütlemiştir.
Rüveyda Sultan Ünver. Kompozisyon dalı il birincisi. İzzettin Çalışlar Anadolu Lisesi öğrencisi Hatice Yaman. Uşak'ta yetişip milli olan sporcularımız. Hüseyin Şarbay, atletizm il temsilcisi, milli sporcu. 1976 yılında 400 metre Yıldızlar Gençler Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda 47.80'lik derecesiyle Türkiye rekoru kırarak birinci olmuştur. Okullar Türkiye rekoru sporcumuz. Ali Yılmaz, atletizm antrenörü, milli sporcu. 1989 yılında 1500 metre Yıldızlar Gençler Türkiye Şampiyonu. Hüseyin Şarbay, atletizm il temsilcisi, milli sporcu, 1976 yılında 400 metre Yıldızlar Gençler Türkiye Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda 47.80'lik derecesiyle Türkiye rekoru kırmıştır.